Değerli izleyenler, bugün sizlere Ağrı'da büyük bir israfın olduğunu sizlere aktarmak üzere Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi kampüsündeyiz. Maalesef ki büyük bir israf var burada. Büyük bir rant döndüğünü hissediyoruz burada. Asfalt sökümü var İbrahim Çeçen Üniversitesi'nin içerisinde. Asfaltın hiçbir problemi yok. Sadece sökülüp yerine yenisi yapılacak. Kampüsün içerisi de bayağı büyük. Çift şeritli yol. Büyük bir israf var burada. Yetkililerin derhal bu konuya el atmalarını istiyoruz. Zaten Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi liseden bir farkı yoktu. Maalesef ki sadece makyaj yaparak bazılarına ve para kazandırma noktasında yapmış oldukları çalışma olduğunu bize aktardılar. Biz de bu görüntüleri sizlerle paylaşmak için Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'nde asfaltın hiçbir sorunu yok, hiçbir sıkıntısı olmayan asfalt sökülüp yerine yenisi döşenecek, yenisi yapılacak. Gördüğünüz gibi iş makinaları söküme başlamış. Evet, gördüğünüz gibi asfalt söküm işlemi başladı. Maalesef tasarruf tedbirleri Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi rektörüne daha tebliğ edilmemiş veya kendi cumhuriyetini kurmuş diyelim buna. Güzelim asfalt sökülüyor. Yerine yeniden asfalt bırakılacak. Bunu sizin vicdanınıza bırakıyorum.